Maliye sahadan çıkmayacak. Bütün OSB'lerin giriş ve çıkışında, bütün şehirlerin giriş ve çıkışına biz çadır kuracağız tabiri caizse.
Bu kez işletmelerin kasaları mercek altında olacak. İşletmelerin kasasına oturan ekipler bir yandan Z raporlarını talep ederken günlük hasılatlar da tespit ediliyor.
Bizim ekipler kayıt dışılıktan şüphelendiğimiz müesseselere gidecekler. O gün sabah açılıştan gece kapanışa kadar orada duracaklar.
Kasada oturacak.
Ya, siz öyle diyorsanız öyle.
Hem kiracılar hem de ev sahipleri mercek altına alındı. Ancak sadece ev sahibi değil, bu duruma göz yuman kiracı da cezadan kaçamayacak. Bir takvim yılı içerisinde verilecek cezanın üst sınırı ise 20 milyon liraya kadar çıkacak.
Bütün şehirlerin giriş ve çıkışına biz çadır kuracağız tabiri caizse.
Videomuza başlamadan önce her ay yaptığımız gibi ailemizin yeni üyeleri için hatırlatmamızı yapalım. Biliyorsunuz ki stüdyomuz hiçbir kuruluş, şirket, dernekten fonlanmıyor. Ve bunun için çok rahat bir şekilde olumsuz giden bir durum varsa onu da rahatlıkla eleştirebiliyoruz, anlatabiliyoruz. Bunun için stüdyomuzun sadece sizlerin katıl butonundan olduğunuz desteklerle ayakta durduğunu hatırlatalım. Bizlere desteklerinizi esirgemeyeceğinizden eminiz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederiz. Konumuza devam edelim. Sizlere söz verdiğimiz gibi devletimizin dış politikada, savunma sanayinde yaptığı destansı hamleleri anlatmaya devam ettiğimiz gibi milletimizin, yani hepimizin kanayan yarası olan ekonomideki gidişatı da sizlerin sesini duyurmak adına sık sık gündeme getireceğiz. Çünkü hep söylüyoruz. Bu iki alana dikkat. Savunma sanayi ve dış politika. Bu iki alanda emin olun ki Cumhuriyet tarihinde görülmemiş düzeyde destansı hamleler yapılıyor. Bunu içeriğiyle de taçlandırmak gerekir. Çünkü bölgesinde oyun kurucu bir ülke haline gelen devletimizin, bu kadar kritik işleri başarıyla yapabilen devletimizin ekonomik olarak bu düzeylerde olması, insanlarımızın içeride bu konudan müzdarip olması kabul edilemez. Ve devletimizin itibarına çok büyük bir lekedir. Bir an evvel milletimizin sesinin duyulması ve ekonomi yönetiminin aynı Dışişleri Bakanlığı gibi, Savunma Sanayi Başkanlığı gibi kararlar alarak bu işi bitirmesi gerekiyor. Aksi halde ne olur biliyor musunuz? Dışarıdan silahla yıkılmayan, savaşla yıkılmayan devletimiz halkın kendi kendini bitirmesiyle son bulacak. Ve bu son kaçınılmazdır. Ülkemizin kaderi iki tane marketçiyle, 5 tane araba satıcısıyla tayin edilemez. Bunlara hiçbir ceza vermeyen, bunları denetlemeyen Maliye Bakanlığı da gariban esnafın kasasına gelip oturarak akşama kadar kaç kuruş kazanmış onu hesaplayarak ceza kesemez. Bakın söze dikkat edin. Gerekirse her şehrin girişine çadır kuracağız diyor.
Maliye sahadan çıkmayacak. Bütün OSB'lerin giriş ve çıkışında, bütün şehirlerin giriş ve çıkışına biz çadır kuracağız tabiri caizse.
Pardon Sayın Şimşek. Biz bu vatanın evladı olarak şu soruyu sorma hakkını da kendimizde buluyoruz. Bu vatanın sahibi siz misiniz de? Ya da bu vatanın tapusu sizin elinizde mi? Milletin kazanacağı 3 kuruş kazancın, boğazından geçecek bir lokma ekmeğin vergi adı altında üzerine çullanacaksınız. Küresel yapının emriyle. Buraya dikkat edin. Küresel yapının emriyle. Bu cümleleri kurmaktan hiçbir zaman imtina etmeyeceğiz. Bundan sonra bu bilinecek. Küresel yapının emriyle milletimizi mülksüzleştirmek için. Öyle ya, o liste gibi küresel yapının anlaşmalarının içinde mülksüzleştirme de var. Yani mülk almayacaksın, araba almayacaksın, kiralayacaksın. Kimden kiralayacaksın? Bizim zenginlerimizden. Yani elinde 300, 400, 500 daire olan birileri var. Onların buradan biz isimlerini açıklamayacağız. Ama zamanı geldiğinde onlar da ortaya çıkacak. Piyasayı belirleyeceğiz. Dolar kuruna göre 700-800 bin lira olması gereken 1+1 normal bir insanın zor yaşayacağı bir evin fiyatı bile 3,5 milyonlara kadar çıkartılacak. Dolar bazında dolar 8 lirayken 100-150 bin lira arası olan bu 40-50 metrekare daireler nasıl olur da bugün kibrit kutusu büyüklüğünde bu dairenin Amerika'da, Kaliforniya'daki müstakil malikane ile aynı para oluyor? Daha da ileriye gidelim. Ola ki ben Teksas'a gitmek istiyorum, Güney Carolina'da yaşamak istiyorum dediğinizde 15-20 bin dolar civarında ev satın alabiliyorsunuz. Ve bunlar müstakil evler. Hep söylüyoruz. Amerika'nın ilan sitesi de mevcut. Herkes girip oradan bakabilir. Ama biz bunları anlatıyoruz diye, bu kadar yanlış giden ekonominin sadece elinde 2 tane daire var diye gelip de bize şu şekil yorum yazan ve vatanına ihanet eden bir kesim var ki işte bunlar çok tehlikeli. Amerika'da 2,5-3 milyon dolara daire var. Türkiye'de daireler bedava diyenlere şunu belirtelim. Ülkeyi yaktığınızın farkında bile değilsiniz. Elinizde 2 tane daire var diye, kira geliri elde ediyorsunuz diye ülkenin geleceğini yakıyorsunuz. İşte evlilikler dibe vurdu. Neden? Çünkü hiçbir gencin ev alabilme şansı yok. Patlamış fiyatlar yüzünden. Siz ise o patlak fiyatları savunmaya kalkarak kendi bulunduğunuz gemiyi batırıyorsunuz. Yarın öbürküsü gün evlilikler tamamen sıfıra, boşanmalar da tavana çıktığında ki bugün itibariyle kırmızı alarmdan mor alarma kadar geçildi. Artık bitişe doğru gidiyoruz. Sayın Mehmet Şimşek'in ve içerideki bu elinde daire tutup da olması gereken rakamlara inmesini istemeyenler yüzünden geri dönülmeyen bir yola girmiş olacağız. Hatta batışın nasıl olacağını konuşacağız. O zaman da o evlere benim evim diyebilecek misiniz? Benim 2-3 tane dairem var, zenginim artık diyebilecek misiniz? Şaka değil. Ekonomi yönetimi bu daireleri düşürmek için mücadele etmediği gibi halkın içinde de düşmesin diye mücadele edenler var. Amerika'daki fiyatların, Avrupa'daki fiyatların Türkiye'nin çok çok altında olduğunu defalarca resmi ilan sitelerinin görselleriyle anlatmamıza rağmen, Amerika'nın emlak programlarından şu şekil kesintiler almamıza rağmen
Burayı 34 bin dolara satın aldım.
Bunun için ne ödedin?
17.
Oo, iyi.
Evet.
Aferin sana.
Fena değil. Ev 118 metrekare ve şu anda iki yatak odalı tek banyolu bir ev.
Bir tanesi gelip şunu yazmış. Senin aldığın bu kesit 80'li yıllara ait. Yani bunu okuyunca da pes artık dedik. İçindeki para ve kira aşkı ne kadar tavan yaptıysa haramı helali falan bir kenara itmiş. Her hafta güncel yayınlanan Amerika'nın emlak programına bile yalan diyecek kadar ileriye gidiyorlar. 80'li yıllara ait diyecek kadar saçmalıyorlar. Görüntünün modern olduğunu ve günümüze ait olduğunu sanki anlayamıyorlar. Ya da 80'li yıllarda sanki böyle bir program vardı da biz onu arşivlerden tarayıp bulacağız. Ya da bugün itibariyle Amerika'nın emlak sitelerine girip taratıp bakamayacak kadar tecrübesizler. Öyle mi? Yani isterse ülke yansın, bitsin, umurunda bile değil. Benim dairem var. Gerisi alamasın, ölsün, hiç önemli değil. İsterse de ülkeyi terk etsin. Ama o patlak fiyat asla aşağı inmesin mantığıyla yürüyor. Peki o şekil yazanlara söyleyelim. Mehmet Şimşek ilk göreve geldiği zaman ekonomi konusunda uzmanlığıyla Amerika'da tanınmış olan Hafize Gaye Erkan'ı Merkez Bankası'nın başına getirmemiş miydi? Peki bu hanımefendi daha Türkiye'ye gelir gelmez ilk söylediği söz neydi? Yahu İstanbul Manhattan'dan nasıl pahalı olabilir? Şaka mı yapıyorsunuz? Ben bile ev bulamadım burada. Böyle bir şey kabul edilemez. Demedi mi? Peki buna ne diyeceksiniz? Hafize Hanım da 80'li yıllarda mı kaldı diyeceksiniz? Ya da Hafize Hanım Amerika'daki daireler 300-500 bin dolar, sen ne anlatıyorsun mu diyeceksiniz? Evet, Amerika'da 500 bin dolara da ev var, milyon dolarlara da ev var. Verirsiniz milyon dolarları, Palm Beach'te Trump ile yan yana oturursunuz, komşu olursunuz. Bunlar en üst seviye zenginlerin yaşadığı yerlerdir. Ama bir de orta kesim ve normal insanların yaşadığı yerler var. O bölgelerde ev almaya kalktığınızda burada 1+1 daire parasına, bilemediniz 2+1 daire parasına tertemiz müstakil bir ev satın alıyorsunuz. En düşüğü de 500 metrekare arsası olan evler.
Yerleşim planına baktım. Birinci katta oturma odası, yemek odası, mutfak, iki yatak odası ve bir de banyo var. Üst kat daha çok tavan arası görünümünde. Çamaşır odası, bir yatak odası, ofis ve bir banyo daha var. 160 bin dolar ödedim ama bu paraya hem evi hem de arsasını satın aldım. Yani kötü bir alışveriş olmadı. Tekrar Irvington'da olduğum için mutluyum.
Amerika'da şöyle bir mahallede yaşamak mı isterdiniz yoksa Bağcılar'da mı? Görmüş olduğunuz apartmandaki bir daire 110 metrekare 2+1 ve 4,5 milyon TL'ye satılıyor. Bu görmüş olduğunuz ev ise Chicago'da 2+2 160 bin dolara satılıyor. Eğer inanmayacak olursanız aynı ev aynı mahalle adresten bakabilirsiniz.
Daima söylüyoruz. Küresel yapı bir plan kurdu. İnsanları mülksüzleştirmek için. Bu planı da pilot ülke olarak Türkiye'de deniyor. Yani fiyatları patlak tut, kimse ev alamasın. Biz de buradan izleyenlerimize sesleniyoruz. Dolar bazında olmaması gereken rakamlardaki bu dairelere, bu evlere, bu arsalara sakın ola itibar etmeyin, almayın. Hiçbir şeye ederinden fazla para ödemeyin, bekleyin.
Ev alacaklar. Paranızı altına çevirin ve bekleyin. Eninde sonunda bu balon patlayacak. Böyle yürümesi mümkün dahi değil. Çünkü görüyoruz ki fiyatların bu yüksekliğini pompalamaya, oturtmaya çalışan hükümetin içinde de birilerinin olduğunu artık emin olduk. Çünkü Emlak Konut'un yaptığı açıklama bunu ortaya koydu. Daha evvel de size izletmiştik. Alt gelir düzeydeki insanlara yapılacak olan dairenin 120 bin lira taksitle 5 milyon 650 bin liradan satılacağını açıkladı. Ve talep bekliyoruz, İlgi çok yüksek olacak diyerek de resmen aklımızla alay etti.
Kampanya kapsamındaki en düşük fiyatlı dairemiz 5 milyon 650 bin lira bandında. Bu yeni fırsatların büyük ilgi göreceğine ve sektörümüze hareketlilik kazandıracağına inanıyoruz.
Biz döviz kurundaki artışa göre 700-800 bin lira olması gereken 1+1 dairenin 3,5 milyon lira olmasına tepki gösterirken, bu fiyatın derhal eski rakamlara inmesi gerektiğini anlatırken, emlak konutun başındaki kişi neredeyse 6 milyon lira değer biçebiliyor. Hem de dağın başındaki dar gelirli için yapılan eve. Böyle bir ortamda siz buna nasıl iyi niyet diyebilirsiniz? 6 milyon lira demek 6 tane seyahat bavulu dolusu para demek. Bu parayı dolara çevirdiğinizde Amerika'nın en güzel yerlerinden müstakil bir ev satın alabileceğinizi daha az evvel anlattık. O zaman bunun amacı ne? Amacı ortada. Şu anda mecliste geçmesi gereken bir yasayla onaylanacak olan, yasalaşacak olan mülksüzleştirme. Bu proje zaten şu anda yürüyor. Gıdaya ulaşma, arabaya ulaşma, eve ulaşma. Hiçbir şey alma. Bizim hizmetçimiz olarak hayatına devam et. Etmek istemiyor musun? O zaman git bu ülkeden. Bakın şu anda tam olarak bu konuma geldik. Bugüne kadar farkındaysanız hep sustuk. Ama artık susma noktasını geçtik. Kısaca her gün koyulan yeni bir vergi ile, enflasyon ile, zamlar ile infilak noktasına gelmiş olan milletimizi durmadan kaşıyorlar. Biz buradan Sayın Mehmet Şimşek'e sesleniyoruz. Elinde 300-500 dairesi olan kaç tane vekil var? Ya da kaç tane iş adamı var? Bunlardan herhangi bir vergi aldınız mı? İhtiyaç sahibi evlenecek bir çift, bırakın ev almayı, kirasını bile ödeyemeyecek durumdayken bunların kasalarının başına oturdunuz mu? Ya da 8 milyon liraya Volvo XC90 marka araca binen, 60 yaşından sonra ehliyet alıp mazotun 50 lira olduğu bir dönemde bu arabaların ruhsat sahiplerini araştırdınız mı? Parayı nereden bulmuşlar diye? Vergilerini ödemişler mi diye? Öyle ya, vergiyi çok seviyorsunuz. Yapmadınız değil mi? Ama sesi soluğu çıkmayan, tek derdi vatanı, milleti, dini olan, bu yüzden de fakirlik çeken gariban bir esnafın gırtlağına çökme hakkınız da yok demektir. Bunun dünyada hiçbir örneği yok. Hangi gelişmiş ülkede siz böyle bir şey duydunuz? Vergi alınır, usulünce alınır. Hiç kimsenin yanına gidip de kaç lokma ekmek yemiş, kaç yudum su içmiş sayarak vergilendirme metodu olmaz. Oldu olacak aynı esnafın dükkanında kasasına oturduğunuz gibi evine de gelin girin. Bakın yastık altına ne kadar para koymuş. Ne yemiş ne içmiş onu da denetleyin.
Daha sağlıklı bir vergilendirme yapabilirsiniz. Hoş, yarın bunu da yapmaya niyetleneceksiniz herhalde. Çünkü biz Twitter X platformundaki sayfamızda sürekli bir paylaşımda bulunuyoruz. O paylaşım mecliste şu an geçmesi beklenen bir yasayla alakalı. Bu yasayla birlikte Türkiye'de yaşayan her birey tamamen bir hizmetçi konumuna dönüp Maliye Bakanlığı evin içine girse, yastıkların içini sağını solunu arasa bile bir şey yapamayacağınız bir yasa. Siz bizim ne demek istediğimizi anladınız. Pazar akşamı çok daha detaylı ve ses getirecek bir videoyu X platformundaki sayfamıza hazırlıyoruz. Sizlerin sesini duyurabilmek ve neler yapmanız gerektiğini anlatacağımız o videomuzu izlediğinizde şok olacağınız görüntüleri de göreceksiniz. Bunun için sakın kaçırmayın deriz. Şimdi devam edelim. Gelelim emeklilerimize. Bütün emeklileri devletin üstünde yük olarak gören Sayın Mehmet Şimşek'e şu soruyu soralım. Var mısınız bir ay boyunca 14 bin lira parayla hayatınızı idame ettirmeye? Sadece bir ay. Yapamazsınız değil mi? O zaman kendinizin yapamayacağını neden başkalarından yapmasını istiyorsunuz? Yani neden Almanya'da, Fransa'da, Avrupa'da, Amerika'da emekli olmuş bir insan bütün dünyayı turlayabiliyorken, rahat bir hayat sürdürebiliyorken, onların maliye bakanları onları bir yük olarak görmüyor da siz görüyorsunuz? Bütün ömrü boyunca maaşa köle olarak çalışacak, primlerini ödeyecek, sadece yaşlılığında rahat edebilmesi için gençliğini heba edecek, yaşlılığında da bir tokat siz atacaksınız. Nasıl olsa bunların sesi çıkmaz. Hepsi yaşlanmış. Oldu olacak sınır dışı edin, rahatlayın. Böyle bir mantık insanların bu kadar bunaldığı bir dönemde gırtlağına yapışıp sıkmanın hiçbir anlamı yok. Bir tane anlamı var. Ne olursanız olun benim bu ekonomiyi düzeltmeye niyetim de yok. Halbuki göreve geldiği gün ne anlatılmıştı? Kendisi son derece deneyimli ve yaparsa bu işi o yapacak diye. Ama görüyoruz ki yapmayı bırakın bozmanın da ötesine geçti. Hep diyoruz ya, bir ülkede evlilikler bittiyse, boşanmalar tavan yaptıysa o ülke artık yıkılma noktasındadır. Ve emin olun ki bunu geri döndürmenin de hiçbir yolu yok. Hiçbir yolu yok. İşte ülke bu duruma geldi. Çünkü biz bas bas bağırdık. 4 yılımızı elimizden aldınız. Yetmedi. Elektrikten tutun doğalgaza çılgın zamlar yapıldı. Litresi 7 lira olan mazot 50 liralara çıkartıldı. 7-8 lira olan dolar kuru 37-38 liralara dayandı. Bir ülkenin parası yerle yeksan edilerek o ülkenin ekonomisinin düzeldiği nerede görülmüştür? Hani bir ülkenin parası namusuydu? O zaman biz bittik demektir. Dışarıda destan yaz, bütün dünya gıptayla karşılasın, ordumuz muhteşem bir konuma gelsin ama içeriden birileri fişi çeksin. Dışarıdan yıkamadığını içeriden yıksın. Bir kez daha tekrar ediyoruz. İyice kafalara yerleşsin. Bir ülkede evlilikler dibe vurduğunda, boşanmalar tavan yaptığında o ülke çökmek üzere demektir. Dünyada bunun gibi çöken onlarca devlet görebilirsiniz.
Bunun için daha fazla geç kalınmadan Sayın Mehmet Şimşek konusunda Cumhurbaşkanımıza ve devlet büyüklerimize seslenmek istiyoruz. Sayın Şimşek'in yaptığı tüm icraatlar resmen Cumhurbaşkanımızı zor duruma sokmaya yöneliktir. Bu icraatlerden geri adım atılmalıdır. İnsanlarımızın daha fazla dayanacak gücü kalmamıştır. Eğer Sayın Cumhurbaşkanımıza birileri haber vermemek için etrafını çevrelediyse inşallah bu yaptığımız videolarla sesimiz duyulur diyoruz.